İngiliz BAE Systems, Paladin obüsü ile elde edilen tüm menzilleri aştığını açıkladı. 9 Ekim Pazartesi günü şirket tarafından yapılan açıklamada ABD ordusunun en yaygın obüslerinden birinde yeni bir hiper uzun menzilli topçu mühimmatının başarıyla test edildiği belirtildi. Bu bağlamda BAE System yeni XM155SC'yi ilk olarak Mart ayında tanıtmıştı. Bahse konu hassas güdümlü mühimmatın ortalama 155 mm'lik bir mühimmattan 3 kat daha uzaktaki bir hedefe vurduğu aktarılmakta. Buna ek olarak mühimmat ile ABD ordusunun envanterinde yer alan bazı roketlerin menzilinden bile daha uzağını vurulduğu açıklandı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan BAE Systems Muharebe Görev Sistemleri İş Geliştirmeden sorumlu Başkan Yardımcısı Jim Miller şunları söyledi. Bu turdaki amacımız silahların kalibresi ne olursa olsun geleneksel topçuların menzilini iki katına çıkarabileceğimizi kanıtlamak. Artık bir Paladin'den elde edilen tüm menzilleri aştık dedi. BAE Systems tarafından üretilen Paladin M109A7 yeni nesil topçu sistemi, savaşta kendini kanıtlamış M109A6 Paladin topçu sistemine göre önemli yeniliklere sahip. Geliştirilmiş topçu sistemi, ABD ordusunun zırhlı tugayları tarafından geleneksel, hibrit ve düzensiz ordulara karşı muharebe ortamlarında yürütülen çeşitli potansiyel muharebe görevleri için temel ateş desteği sunmaktadır. ABD ordusu M109A7 topçu sisteminin üretimi için BAE Systems firması ile 2013 yılının Ekim ayında 688 milyon dolarlık bir sözleşme imzalamış ve bir kundağı motorlu obüs ile bir mühimmat ikmal aracı da dahil toplam 66 araç seti tedarik etmeyi seçeneği sunmuştur. Topçu sisteminin 2014 yılı Mayıs ayında düşük oranlı ilk üretimi gerçekleştirilmiş ve tam oranlı üretimi ise 2018 yılında başlamıştır. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.